Selam 7. sınıf öğrencilerine. Bu ders Kayaçlar bölümünün kayaç döngüsü kısmını okuyacağız. Sayfa 96, kayaç, bir ya da daha fazla mineralin veya organik maddelerin doğal katı bir karışımıdır. Önceki bölümde mineralleri okuduk. Kayaç nedir peki? Kayaç bütün minerallere denir. Yani bir minerale aynı zamanda kayaç diyebiliriz. Ve ayrıca minerallerin karışımına da biz yine kayaç deriz. Ama insan eliyle olmasın karışım. Doğal bir şekilde minerallerin karışımına biz kayaç deriz. Ve aynı zamanda mineralden bir başka farkı da var. O da nedir? Kayaçlar organik de olabilirler. Organik ne demektir? Yani kayaçlarda eskiden yaşayan canlıların kalıntıları da bulunabilir. Kayaçlara örnek olarak mesela bu gördüğümüz madde bir kayaçtır. Biz neden bu maddeye kayaç diyoruz? İçinde farklı farklı mineraller bulunuyor. Mika minerali bulunuyor içinde, kuars minerali bulunuyor içinde, feldispat minerali bulunuyor içinde. Dolayısıyla 3 mineral, 4 mineralin bir karışımıdır bu gördüğümüz madde. O zaman bu nedir? Bir kayaçtır. Kayaçlar aynı zamanda organik maddelerin katı bir karışımıdır. Mesela bu gördüğümüz resimdeki fosilli kireç taşı bir kayaçtır. Eğer bakarsanız içinde hayvanların kabukları bulunuyor. Yani organik maddeler içeriyor. İşte bu yüzden dediğimiz gibi kayaçlar ya bir mineraldir ya da minerallerin karışımıdır ya da organik maddelerin doğal katı bir karışımıdır. Mutlaka doğaldır. Sayfa 96. Binaların yapımında kullanılan bazı kayaç türlerini sayınız. Cevap: granit, kireç taşı, mermer, kum taşı, arduvaz binaların yapımında kullanılan kayaç türleridir. 5-6 tane kayaç saymış burada da. Bu kayaçlar binaların yapımında kullanılır. Graniti göstereyim size.
Az önce gösterdiğim resimdeki kayaç granitti. Bu gördüğümüz kayaç granittir. Aynı zamanda kireç taşı da bir bina yapımında kullanılan bir kayaçtır. Ve mermer. Mermer de yine göstereyim size. Bu gördüğümüz kayaç mermerdir. Mermer de yine aynı zamanda binaların yapımında kullanılır. Kum taşı. Kum taşı da yine binaların yapımında kullanılır. Gördüğümüz kum taşıdır. Ve arduvaz. Arduvaz da yine binaların yapımında kullanılır. Bunlardan başka tabi bu kayaçların karışımlarından da yine faydalanır insanlar binaların yapımında. Mesela çimento. Çimento yine kireç taşının, kum taşının karışımıyla elde edilir ve kavrulmasıyla elde edilir. Tabii size kireç taşı ile ilgili bir video göstereyim. Biliyorsunuz tabii ki piramitleri. Piramitler kireç taşından inşa edilmiştir. Bu gördüğümüz bloklar kireç taşından üretilmiştir. Sayfa 96. Kayaç döngüsü. Jeolojik süreçler aracılığıyla bir kayacın oluştuğu, bir çeşitten başka bir çeşide değiştiği, yıkıldığı, sonra tekrar oluştuğu süreçler zinciridir kayaç döngüsü. Şöyle, bu gördüğümüz resim bize kayaç döngüsünü anlatır. Mesela magma soğuduğu zaman magmatik kayaç oluşur. Bu magmatik kayaç parçalanır, yıkılır. Sonra tekrardan bu parçalanan kırıntıları tekrardan birleşerek bir başka kayaç oluştururlar. Sonra bu kayaç, tortul kayaç, ısı ve basınç nedeniyle yer altında başka bir kayaca dönüşür. O kayaç metamorfik kayaçtır. Metamorfik kayaç eridiğinde, daha sonra tekrar soğuduğunda tekrar magmatik kayaca dönüşür.
Bu şekilde kayaçlar oluşur, sonra yıkılır, sonra tekrardan oluşur. Bütün bu süreçler zincirine biz kayaç döngüsü diyoruz. Peki bu kayacın oluşması, sonra bir başka bir çeşide dönüşmesi, sonra yıkılması, parçalanması, sonra tekrar oluşması nasıl oluyor? Neyin aracılığıyla oluyor? Jeolojik süreçler aracılığıyla. Jeolojik süreçler nelerdir? Mesela kayaçların parçalanması, ayrışma ve erozyon diyoruz bunlara ve taşınması. Bunlar jeolojik süreçlerdir. Bundan sonra ve ayrıca mesela bir kayacın ısı sayesinde ve basınç sayesinde değişmesi yine bir jeolojik süreçtir. Yani ısınma, basınç, ayrışma, parçalanma, erozyon, bu gördüğümüz süreçlere biz jeolojik süreçler diyoruz. Peki erozyon nedir? Az önce dedik ki erozyon jeolojik süreçlerden biridir. Şöyle sayfa 97'de tanımı var. Erozyon, rüzgarın, suyun, buzun veya kütlesel çekimin toprağı veya tortuyu bir yerden başka bir yere taşıması sürecidir. Rüzgardır, sudur, buzdur, kütlesel çekimdir. Bunlar bir tortuyu veya toprağı bir yerden başka bir yere taşırlar. Toprağı, tortuyu alıp başka bir yere taşıyabilirler. Su bunu yapabilir, rüzgar bunu yapabilir. İşte yaptıkları bu işleme biz erozyon diyoruz. Mesela burada gördüğümüz akarsu nasıl gördüğünüz gibi toprağı, tortuyu parçalayıp taşımaya başlıyor. Sürüklüyor. İşte bu taşıma işlemine biz erozyon diyoruz. İzleyin. Toprağı, tortuyu nasıl taşıyorlar? Tabii aynı zamanda bir şey daha göstereyim size. Bakın aynı zamanda rüzgar da kumu bir yerden başka bir yere taşıyor. İzleyin. Çölde gözlemlenen bir olaydır bu. Ama genel her yerde de olabilir bu. Rüzgar da yine tortuları bir yerden başka bir yere taşırlar. Bu işleme ne diyoruz? Erozyon. İzleyin bakın. Rüzgar erozyonunu görüyorsunuz. Peki çökelme nedir? Çökelme ya da çökeltme maddelerin bırakılmasıdır. Şimdi rüzgardır, sudur, buzdur, kütlesel çekimdir. Tortuyu bir yerden başka bir yere taşırlar. Beraber, kendileriyle beraber taşırlar. Sonra bu maddeleri bırakırlar. İşte bu maddeleri, tortuları bırakma işlemine biz çökelme ya da çökeltme diyoruz. İzleyin. Bu gördüğümüz tortuyu taşıyor. Sonra akarsu taşıdığı tortuları deniz tabanında bırakıyor. İşte maddelerin bırakılması sürecine biz çökeltme diyoruz ya da çökelme. Sayfa 114 6. soru. Tortunun, az önce gösterdim size tortunu. Tortunun kaynağından kaldırılıp taşınması sürecine ne diyoruz? C. Erozyon. Sayfa 99 ikinci soru. Tortular asıl kaynaklarından ne yoluyla taşınırlar? Hangi süreçle? Erozyon yoluyla.
Sayfa 97. Hangi etmenler, hangi jeolojik süreçler yerin derinliğindeki kayaçları değiştirir? Yer altında, yerin derinliğinde kayaçlar bazı etmenler sayesinde değiştirilir. Peki bu etmenler nelerdir? Cevap: yerin içindeki kayaçlar ısıdan ve basınçtan etkilenirler. Bu iki etmen yerin derinliğindeki, yerin altındaki kayaçları etkilerler ve yeni kayaçların oluşmasına sebep olurlar. Bunu daha ileriki derslerde okuruz ama ben bir resim göstereyim size. Bu resim metamorfik kayaçlar kısmında bulunuyor. Bu resimde yer altında basınç ve ısının etkilerini gösteriyor. Mesela magmanın ısısının nasıl kayacı değiştirdiğini görüyorsunuz. Etrafında böyle gri renkte bölgeler var. Oradaki kayaçları değiştirmiş magmanın ısısı. Dolayısıyla ısı yer altındaki kayaçları etkiler. Aynı zamanda kayaçlar bir plakalar, yer kabuğu parçaları birbirine çarpışmış, bir sıkışma olmuş, bir basınç olmuş ve gördüğünüz gibi kayaçlarda, yer altındaki kayaçlarda değişim görüyorsunuz. Bunun da sebebi sıkışmaydı. Yer altındaki o basınçtı. Dolayısıyla basınç da aynı şekilde yer altındaki kayaçları etkiler. Sayfa 98. Bileşim. Bir kayacın kimyasal yapısıdır. Kayaçtaki mineralleri veya başka maddeleri betimler. Kayacın bileşimi nedir? Kayacın bileşimi yani kayacın kimyasal yapısı. Yani kayaçtaki mineralleri veya başka maddeleri betimler, ifade eder. Şöyle, iki kayacın, granit kayacıyla kireç taşının bileşimleri farklıdır. Neden? Çünkü Kireç taşındaki minerallerle granitteki mineraller birbirinden farklıdır. Kireç taşının bileşimi nedir? %5 aragonit, %95 kalsit minerali. Ama granitin bileşimi nedir? Yani granit kayacındaki mineraller nelerdir? Biyotit, feldispat, kuvars. Gördüğünüz gibi iki kayaçtaki mineraller farklıdır. Dolayısıyla bu iki kayacın granitle kireç taşının bileşimleri farklıdır. Peki bunun faydası nedir? Bilim insanları kayaçları birbirinden ayırmak için, sınıflandırmak için bileşimlerine bakarlar. Yani kayacın içerdiği minerallere bakarlar. Sayfa 98. Kayacın bileşimini ne belirliyordu? Cevap: bir kayacın içerdiği mineraller o kayacın bileşimini belirler. Peki sayfa 98. Kayacın dokusundan maksadımız nedir? Doku. Biz kayaçları dokularına bakarak da sınıflandırırız, birbirinden ayırt ederiz. Doku nedir? Kayacın tanelerinin büyüklüklerine, şekillerine ve konumlarına dayalı bir niteliktir. Bir özelliktir. Mesela eğer bakarsanız bu üç tane kayaca, kayaçlardaki tanelerin, mineral tanelerinin büyüklükleri farklı. Bu kayaçtaki minerallerin taneleri bayağı büyük, öyle değil mi? Görüyor musunuz? Ne kadar büyük. Kum taşındaki tanelerin büyüklüğü biraz daha küçüktür. Daha incedir. Orta boyludur. Silt taşına bakarsanız aşırı küçük tanelerden oluşuyor. Öyleyse bunların dokuları farklıdır. Çünkü doku nedir? Kayacın tanelerinin büyüklüklerine, şekillerine ve konumlarına dayalı olan bir niteliktir. Eğer kayaçtaki minerallerin, yani tanelerin şekilleri, büyüklükleri, konumları farklıysa O kayaçların dokuları birbirinden farklıdır. Aynı bu resimdeki gibi. Hamdolsun bu kısmı bitirdik. İyi günler. Allah'a emanet olun.